Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Hatice Sever Eurosukulent Antika kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız inşallah? Hepiniz sağlık ve afiyettesinizdir. Bugün salı ama hepimize hayırlı haftalar diliyorum. Evet, hemen hemen bir haftadır bizde de arkadaşlar kavurucu sıcaklar başladı, devam ediyor. Yani yazımız bir geliyor bir gidiyor. Şimdi de yağmur yağıyor ama bir sıcak arkadaşlar. Bundan sonra tabii yağmur yağdı ve çok tehlikeli bir dönem. Nem zaten her zaman var ama bundan sonra da doruk yapacaktır. Aslında yağmur ihtimali az gösteriyor da ama hiçbir zaman hava durumlarına güvenmiyoruz. Ama arkadaşlar yazın çiçekler büyür mü? Anca bu kadar olur. Anca bu kadar olur. Şu güzelliği. Ay, ne güzel e, gök gürlüyor arkadaşlar. Gök gürlerken video çekeyim dedim, çekebilirsem. Islanmam fark etmez. Yaz yağmuru yani o kadar. Sanki böyle çok şiddetli yağacakmış gibi bir durum var. Her yer kapkaranlık gökyüzü. Evet. Görüyor musunuz? Bakın. Şuradan kellesini aldım. Şu güzelliklere bakın arkadaşlar. Benim çiçeklerim yazında coştu. Çok şükür. Hani nasıl söylesem, e, tabii arkadaşların birçoğunu çoğu yazın epey bir çiçeklerini kaybetmişler. Tabii devamlı iki üç ay sıcak olunca normal tabii. Yani bizimki bir haftadır. Aha bugün ne oldu? Hemen biraz serinleme oldu ve yağmur yağmaya başladı.
Şöyle ben de en azından şu güzellikleri sizinle paylaşayım dedim. Sabah çekecektim ama arkadaşlar çok sıcaktı. Güneşten hiç yani balkona adım atılmıyordu. Evet, şimdi böyle güzelim yağmur yağarken bunları tabii gölgeye, gölgeye aldım arkadaşlar. Sabah güneşinin olduğu taraf burası. Evet. Burayı bazen değiştiriyorum. Buradaki Noble'ı buraya aldım. Çünkü çok büyüyecek orası. O olmaz. Gerçi devamlı değiştiriyorum yani. O kadar bir şey fark etmiyor. Bir yerden bir yere almak sorun olmuyor. Daha da iyi oluyor. Evet. Bu yeni diktiklerim tutmuş. Biraz daha burada dursun, güneş alacağım. Evet. Bakın. Bunlar hep e, bu anaç balkondaydı. Böyle eğrilmişti. Ama buraya getirdim. Bu Dragon'un renklisi. Bakın. Lausensisler. Evet. Sıkışanlar yani arkadaşlar, ayırdığım sıkışanlar. Şunu alayım. Bunu da yeni diktim ama dikilmemiş. Çünkü kuru toprakta hemen çıkıyor. Sıkıştırmam lazım onu oraya. Heh, şöyle yapalım. Çiçek dikerken en önemli şey kökünün dışarıda kalmaması. Kaldığı zaman çürümeye davetiye. Yani çürümeler sadece sıcak havadan olmuyor. Yanlış dikimden de oluyor. Tabii kökü yukarıda kaldığı için hemen yanmış. Bakın bunda öyle bir şey yok. Bunda olmuş. Neyse şimdi ıslansın bakalım. Yine bir düzgün şekilde dikeriz. Evet.
Ben bunları akşam yine az az suladım. Şimdi de yağmur yağıyor. Ama hemen kuruyor arkadaşlar. Hemen. Hani e, çürük ayıdır, çürür falan filan. E, çünkü ben e, benim sukulent bir tane sulamamıştım. Ona böyle gözüm gibi bakıyordum. Sulamadığım halde böyle bir kök çürümesi yaptı. Kurtardım ama yok dedim, bunların alakası yok. Hiçbir alakası yok. Oo, bu da bakın. Bu arada yağmur şiddetlendi. Yani akşam suladım arkadaşlar, kısacası. Söyleyeyim. Evet. Sıkışanları yine buraya aldım. Bunların hepsi sıkışanlar tarafından e, tarafındaydı. Evet. Bakın. Bunu da e, kelle aldım. Böyle koydum, hemen e, şey oluyor. Dikmeye gerek yok. Burada kök veriyor. Oh, ne kadar güzel. Bir de serinledi. Ama iki gündür çok sıcaktı arkadaşlar. Nefes alamıyorduk. Yani bulutlar gitti birdenbire, hani güneşin bütün ışınları buraya geldi. Şimdi e, bulutlar tekrar kapattı. Yani durum böyle, hava olayı. Yoksa güneş var. Ama bulutlar kapatıyor. Bakın. Şurayı her gün suluyordum. Her gün. Burası çabuk şey oluyor. Kuruyor. Her gün ben burayı suluyordum. Evet. O şu sıkışık tarafı sulamadım. Orası tehlikeli. Evet, bunu köklenmişti, suladım. Belli zaten. Şu arka tarafları da suladım. Bakın. Oh maşallah. Şunu da koysam mı acaba? Bakın hepsini suladım. Şunları koyayım. Islansınlar. Bu, bunu her gün arkadaşlar, bunu hatta günde iki kere suluyordum. Kanadiyen. Bunu da koyayım. Ne olacak? Aman sulanmış, aman bilmem ne yok bende. Çünkü öyle korkak alıştırmadım.
Evet. Oradakileri de böyle ufak ufak az az suluyor, suluyorum yani az az. Hemen hemen iki günde bir. Bakın şu güzelliklere, aman Allah'ım. Daha ne olsun? Ha, bu arada çıkamıyorum. Baya yağmur. Şöyle. Bakın burası ne kadar güzel renklendiriyor. Bu da arada kalmıştı arkadaşlar. Bayağı bir yaprakları gitmiş ama şurası iyi. Buraya diktim. Bakın. Bunlar hep sıkışanlar. Şunu. Evet. Evet. Balkon altına geçtim. Şuradan bakalım. Oh, yağmur yağarken de seyretmek güzel oluyor. Sıkışan tarafları sulamadım. Arkadaşlar bakın. Büyüdükleri nasıl belli oluyor. Şuraya bakın. Böyle kabarık kabarık büyümüşler. Maşallah. Şu güzelliğe. Hmm. Dedim ya, nasıl e, alıştırırsanız öyle istiyor. Yazın mesela e, sulamaktan kaçınanlar suladıkları zaman tehlike. Ben de sulamadığım zaman tehlike. <laughs> O yüzden benim çiçeklerim yazın da büyüyor arkadaşlar. Yani ben e, şey yapmıyorum. Sadece kışın e, don e, tehlikesine karşı önlem alıyorum. Onun dışında yazın yani saldım çayıra Mevlam kayıra. E, tabiat neyse onu buluyorlar.
Balkondaki çiçekler de öyle arkadaşlar. Onlar da azıcık kuruduğu zaman hemen suluyorum. Gayet iyiler. Güya yağdı. Damlacıklarını bıraktı. O kadar gürlemeye de- değdi mi? Zaten seviye düşüktü. Yani yağmur yağma ihtimali düşüktü. Yüzde elli beş falan da ancak bu kadar. Yüzde seksen falan olacak ki tam manasıyla yağsın. Evet. Süper bunlar muhteşem. Gerçekten. Pembe ve lilanın uyumu. Evet. Buradan epeyce çıkardım. Bu duruyor. Bu da çıkması lazım arkadaşlar. Ama nereye? Bir şekilde halledeceğiz. Çıkarmışım bakın topraklar üzerlerinde. Elanların güzelliğine bakın. Beyoncé'm çift kafa kellesini almıştım. Afterglow'un birisi burada. Bu lolaları rahatlattım. Hemen toprak atıyorum arkadaşlar bakın. Ay böyle çalı çırpılı e, topraklar çok iyi geliyor sukulentlere. Evet, oraları temizlemek lazım. Şuradan bakın. Onda problem vardı. Oraya diktim. Ne kadar büyüdü Lauli. Keşke biraz ıslanmış olsaydı. Aralardan yine akşam su verdim arkadaşlar bunlara. Aralardan ama çok az. Yapraklarına gelmeyecek şekilde. Bakın bebekten. Purple Delight. Variegata. Bakın. Ne kadar güzel olmuş. Biraz daha büyüsünler. Onları sırf variegata olarak bir saksıya alacağım. Benim bir suratım da güzel. <laughs> Ay o minicikti arkadaşlar. Hatta göstermiştim, şu kadar bir şeydi. Bakın kocaman oldu. Oo, bu Beyoncé müthiş. Kulibra da güzel. Bu da güzel bir tür, şu aradaki şu gösterdiğim. Evet, bu çok güneşi sevmiyor aslında, onu oradan almam lazım.
Çoğalttım. Bakın. Geliyor. Şunun da kellesini alacağım. Hmm. Bakın. Onu da kesmiştim. Kestiğiniz yerden bakın nasıl çoğalıyor. Buraya mesela dikebilirim variegata yetiştirdiklerimden. Bu variegata olmayanı Purple Delight'ın. Ama şur-, şuraya dikmişim ama bunu büyüyene kadar suluyorum bunları devamlı ki büyüsünler. Bebekleri sulamak gerekiyor. Yoksa yanıp gider. Evet. Dün doktorlarla arkadaşlar bayağı bir güzel vakitler <laughs> geçirdik. Kaç saat? Sabahtan beşe kadar. Ee, bir doktor kardeşler var. Beş kardeş doktor. Birisi ev doktoru, birisi diş doktoru. Diğerleri de başka alanlarda doktorlar. Ben ikisine gittim. Bir diş, bir de ev doktoruna. Ev doktoruna epeycedir gitmemiştim arkadaşlar. Dedim ki, vallahi dedim doktor bey, bu kulağıma dedim, şey, burnum dedim üç yıldır kapalı. Türkiye'de gittim, M R çektirdim. Burada aynı şekilde iki, iki tane kulak, kulak burun boğaz doktoruna gittim. En sonunda alerji kliniğine gittim. Alerji midir dedim. Hiç kimse dedim bana ancak burun damlası verdi, gönderdi. Hiçbir şey olmadı. Ben de en sonunda dedim badem yağı e, kulağıma şey yaptım, damlattım, iyice tıkandı. <laughs> Doktor niye öyle bir şey? Dedim sizin tıp çaresiz kaldı, ne yapayım dedim. <laughs> Ondan Nurcan söylemişti arkadaşlar. Ama gerçekten benim kulak hı, ondan sonra iyice tıkandı. Ee, dolayısıyla burnum da tıkandı. Üç yıldır doğru dürüst nefes alamıyorum. Ama yaptığım şeyleri size söyleyemem. Buharlar, onlar, bunlar, burun damlaları, her şey. Deniz suyu, bu bilmem ne, yani okuduğum her şeyi uyguladım. Yok, yok, yok.
Getirdi beni bir şemanın önüne. Dedi ki bak dedi, senin dedi kulağın dedi. Kulağın üstünde dedi bir tane dedi böyle e, nokta var, e, bir e, çekirdek diyelim. O tıkanmış dedi. O tıkanınca dedi burun tıkanır dedi. Ondan sonra burun tıkanınca dedi e, balgam yapar. E, öyle dedim. Yani ben dedim o balgamı çıkarmak için neler yapıyorum dedim. E, her gün dedim e, balla e, şey yapıyorum ama o iyi geldi. Ha onlar dedi bağışıklık sistem, sistemini güçlendirir ama dedi senin dedi e, kortizon damla, e, ondan da kullandım dedim. Kaç tane kortizon damlası kullandım. Ondan sonra neyse dedi ki ben sana dedi şimdi çok iyi bir damla yazacağım dedi. Onu da güzel dedi damlat dedi, böyle çek dedi, böyle beynine kadar çek dedi. O dedi yavaş yavaş açılacak dedi. Vallahi arkadaşlar o kadar sevindim ki vallahi dedim doktor bey dedim. Eğer bu, bu sefer dedim burnu açılırsa dedim gideceğim o doktorlara diyeceğim. Siz diyeceğim <laughs> diplomanızı iptal ettirin diyeceğim. Bana yapmadığınızı bırakmadınız. Bunlardan bir tanesi de Alman doktoru. Diğeri de Türktü. Hatta ondan terminim var şimdi yine. Ee, bu doktorlara, dişçiye, şuraya buraya her şeye gidecektim. Bu burun tıkanıklığı bunlardan kaynaklanmıyor diye kliniğe e, belge götürecektim. Onlar da artık e, neye alerjim var neye yok alerji şey tedavisi uygulayacaklardı bana. Yani dün onun için gittim ben. Ondan sonra şimdi damlayı kullanıyorum. Dün bugün bakalım. Sanki biraz iyi geldi gibi. Çünkü böyle e, kulağımda çeşitli sesler e, e, işitmeye başladım. Açıldı gibi birazcık. Evet, ondan sonra doktorla arkadaşlar zaten kaç saat bekledim. Halbuki şimdi de yani o kadar beklemedim. Normalde oranın bekleme süresine kadar biliyor musunuz arkadaşlar? dört beş saat. Yani terminli gitseniz bile öyle. Allah'tan hani milletin çoğu yaşlılar falan <laughs> Türkiye'deler ya, emekliler. Emekliler sırf sırf yani böyle doktora gitmek için arkadaşlar doktora gidiyorlar. Yemin ederim. Yani ilaç yazdırmak, şu bu bilmem ne, rapor almak veya başkaları işte ne bileyim işte öyle eften püften diyelim. Gerçek hasta çok az yani doktorun söylediğini söylüyorum. Ondan sonra doktor bey dedim vallahi dedim siz burada hayatı kaçırıyorsunuz. Böyle bunlarla mı uğraşıyorsunuz dedim. Dışarıda hastalar bekliyor, biz sohbet ediyoruz. Ama ben istemiyorum sohbet etmeyi. Doktor bey bırakmıyor. Dedim vallahi hayatı kaçırıyorsunuz doktor bey, ne yapıyorsunuz siz burada? <laughs> Doktor bey nasıl gülüyor biliyor musunuz? Diyor ki Kemal Bey, Sen öyle zannet dedi. Ben dedi burada sen e, duyduklarımı biliyor musun dedi. Kim kiminle beraber, kim kimi affedersiniz <laughs> aldatıyor. Kim kimi e, kim nerede ne yapmış, kim ne soygun yapmış, kim ne vurgun yapmış, kim hangi mafya kime çökmüş, efendim kimi kimler dedim sen mitfa yani bir şey acı. <laughs> Ben dedim bir şey yarasın bunlar dedi. Ha dedi gelmişlerdi zaten dedi buraya böyle şeyler dedi. Hani uzun pardesülü böyle iki metre boyundaki adamlar falan dedi. Ay bir de o konulara da girdik yani ben kısaca böyle anlatayım. Ondan sonra ben dedi burada dedi sadece Türklerin duymuyorum dedi. Bütün dedi Arapların dedi, e, Latin Amerikalıların e, bilmem bütün milletler internasyonel yani gerçekten şey e, maşallah var doktorun. Öyle iyi bir doktor diyelim. Ama yani giriyor millet beş dakika sonra çıkıyor. Ben girdim arkadaşlar kırk beş dakika sonra çıktım. Doktora diyorum ki ikide bir. Doktor bey dışarıdakiler bekliyorlar. Ondan sonra dedi ki hasta bitmez dedi. Hasta bitmez dedi. Vallahi dedim doktor benim için yani he, yandık yani dedim. Her, her doktor böyle söylüyorsa dedim biz boşuna mı bekliyoruz burada <laughs> dedim falan. Ya buradaki şeyler doktor sistemi arkadaşlar öyle bekleyeceksiniz. Yani randevuyla bile gitseniz orada yani minimum hele o böyle herkesin burada olduğu zaman dört saat kesintisiz. Sabahın altısında millet geliyor kuyruğa giriyor yani öyle bir. Bir de tabii e, Türklerin çoğu oraya geliyor çünkü dil Türkçe. Ama iyi bir doktor arkadaşlar. Yani hiçbir Allah anne baba buraya geliyor. Anadolu'nun bir köyünden beş çocuğu doktor oluyor. Evet. Tatillerini falan hep böyle Tayvanlarda, böyle hep uzak doğunun o egzotik şeylerinde geçiriyorlar. Onlardan da anlattı bayağı. Dedim benim kızım da gitti böyle böyle. Arkadaşları scooter'dan düştü. Ondan sonra çocuk, yani benim damadın akrabası gitti, onlarla gittiler arkadaşlar. Heveslendi. Vallahi gittiğinin üçüncü günü mü ne? O scooter'lar, o motorlar var ya, zaten orada herkes onları kullanıyor. Düştü çocuk, omuzunun çıktığını zannettiler. Meğer omuzundaki kemik çıkmış. Kemik böyle yukarıya doğru çıkıyor. Hani kol çıksa yerine gelir de kemik çıkınca çocuk acil bir daha bilet alıyor.
Bilet alıyor. Doğru. Stuttgart'a ameliyat olmuş şimdi. Yani o parkurlarda onlar geziyorlar, onu demek istiyorum. Ha dedim tabii güzel yani dedim. Ha dedim ara sıra da dedim böyle şeye gidin dedim. Bak bu kadar milletin derdini dinliyorsunuz dedim. Ara sıra da böyle bir mistik yerlere gidin dedim. <laughs> Gitmediğimi nereden biliyorsun dedi. Gitmediğimi nereden biliyorsun dedi. Gidiyoruz dedi. Ya böyle dedi onlarla gidiyoruz dedi. Dergahlarda dedi. E, ruhen dinleniyoruz dedi. Su tedavisi görüyoruz dedi. Ya. Ha onların bir kardeşi de psikolog. Ona da gidiyorum. Ona da üç ayda bir gidiyorum. Valla ona da arkadaşlar inanır mısınız? Adam diyor ki <laughs> yani diyor sırf diyor bazı hastalar bizi tedavi ediyor diyor. Yemin ediyorum yani başka hiçbir yani ben hiçbir e, şöyle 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 hani psikologlara gidenler rahatlatma, e, rahatlamak için giderler ya. Tam tersi. Evet. Yani doktorların öyle şeylerde rahatlamaya ihtiyacı var. Yani epeyce bir e, şey yaptık yani. Güzel sohbetler yaptık. Artık ben dedim doktor vallahi dedim doktor bey kul hakkına giriyoruz çıkayım ben dedim ya. <laughs> Yok yok diyor bir şey olmaz diyor. <laughs> Bir şey olmaz diyor. Beklesinler diyor. Ya. Böylelikle dünkü zamanımız da böyle geçti. Bugün kan verecektim arkadaşlar. Vallahi kalkamadım. Yarın gideceğim inşallah. Kan vereceğim. Ha dedi seni madem bu kadar gelmedin dedi. Sana bir check-up yapalım. Ne var? Ay dedim doktor bey ya dedim. Benden dedim bu hastalık sigortaları ne kadar kazanıyor biliyor musun dedim. Herkesin dedim böyle parmağına bir şey batsa dedim doktor da ben bakın kaç kaç ay senedir gelmiyorum buraya. Bana ona göre ilaç yazın. <laughs> Dedi iyi ilaç değil, e, isabetli ilaç yazmak önemli. Ya. Evet. Biz de böyle biraz arkadaşlar sohbet edelim dedik. Yani bu çiçekleri eşliğinde. İnşallah size güzel, huzurlu, yani sohbet etmek de parayla arkadaşlar. Sohbet ediciler <laughs> var. Sohbet e, e, geliyorlar. İnsanlarla sohbet ediyorlar ve maaş alıyorlar. Evet. Ama onların da tabii böyle başka yerde gidip deşarj olmaları gerekiyor. Böyle meslekler de var diyelim. Veya seyahat ederek, dünya turlarına çıkarak bu tür yerlere giderek ne yapıyorlar bunlar da? O üzerlerindeki negatif e, yüklendikleri o dertleri atmış oluyorlar. Ha? Güzel bir tarif oldu. Evet. Biz de bu çiçeklerle inşallah atıyoruz. Küçücük de minicik de olsa bir sohbetimiz oldu. İnşallah bununla da siz de huzur birazcık bulmuş oldunuz, olmuşsunuzdur.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.